Nasılsın, iyisin?
İyiyim Allah'a şükür. Seni gördüm müydü daha iyi oluyorum.
Ben de öyle, ben de. İyi ki varsın.
Allah razı olsun.
İyi ki varsın.
Siz de iyi ki varsınız Sayın Valim. Allah sağlık sıhhatiniz daim olsun.
Sağ olun.
He, her zaman böyle güler yüzünüz eksik olmasın.
Sağ olun.
Sağ olun Sayın Valim. Sağ olun Sayın Valim.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Şu üzerinde güven içerisinde, huzur içerisinde yaşamış olduğumuz ülkemizi bizlere miras bırakabilmek için hayatlarını feda etmiş olan bütün aziz şehitlerimizin ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Her birini haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu ülkeyi savunabilme adına fedakarlık yapıp gazilik şerefine nail olan ve ahirete irtihal etmiş olan bütün gazilerimizin ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Allah mekanını cennet etsin. Allah mekanını cennet etsin. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Mekanı cennet olsun teyzem.
Sağ olasın.
Hocam nasılsın? Sağ olsun. Sen nasılsın abi? Sen de iyisin kardeşim. Allah mekanını cennet etsin inşallah. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Var mı bir isteğin, bir şey?
Allah razı olsun. Sağlığınızdan başka ne isterim ben?
Kendine iyi bak. İyi ki varsın.
Siz de kendinize iyi bakın.
Sağ ol.